Şimdi muhalefet iktidara böyle seslendi. Geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da Akşener'e bir çağrısı, bir seslenişi vardı. O konuya da değinmek istiyorum. Masayı terk etmeyi gözden geçirmeli şeklinde bir çağrıda bulundu Akşener'e. Akşener tepki gösterdi ve İYİ Parti grup toplantısında da bu tepkisini yeniledi. Heveslenenler için üzgünüm. Bizim o masaya oturmaya hiçbir niyetimiz yoktur. Çünkü biz o masayı yıkmaya, saray görünümlü kumarhanenizi başınızı, başınıza yıkmaya geliyoruz şeklinde açıklama yaptı. Şimdi Erdoğan'ın bu çağrısının altında sizce ne yatıyor Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın? Şimdi Akşener'i yanına mı çekmek istiyor yoksa masayı mı dağıtmak istiyor? Ne düşünüyorsunuz?
Cumhurbaşkanı Erdoğan iki bin yirmi üçe kadar dağılacaklar demişti zaten. Hani birileri aa bak İYİ Parti'nin ne kadar güçlü olduğunu fark etti.
Hı hı.
Çağırıyor masaya, işte güçlenelim diyor. İşte o masadan ayrıl bizim yanımıza gel diyor diye değerlendirebilir. Düz bakış bu.
Hı hı.
Yani böyle düşünebilirler. Ama bence hani tabiri caizse Cumhurbaşkanı Erdoğan e, Millet İttifakı'nın içerisine çok büyük bir kılçık attı. Bu kılçığın tezahürünü de e, Sayın Akşener'in bu son açıklamasında, hani bu sert açıklamasında görüyoruz.
Hı hı.
Şöyle, Cumhurbaşkanı Erdoğan İYİ Parti'nin Millet İttifakı içerisindeki konumunu biraz daha güçlendirmeye ve tahkim etmeye dönük bir hamle yaptı.
Hı hı.
Dedi ki yani o değeri atfettiğini gösterdi, söyledi. E karşı taraf doğal olarak şimdi hep şunu konuşmadık mı? İYİ Parti geçmişte on beş M H P milletvekili şey on beş C H P milletvekiliyle seçimlere girmeye, emanet milletvekiliyle seçimlere girmeye hak kazanan bir İYİ Parti'den artık neredeyse büyük ittifak ortağı olan C H P kadar oy potansiyeline eriştiği özgüvenini kazandığı için sadece sizin söylediğiniz olmaz.
Hı hı.
Siz lokomotif değilsiniz, eşit ağırlığımız var. Bizim de söylediğimizi dikkate alın, bizim dediğimizi de yapın deme noktasına geldi. Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da bu açıklamasıyla yüklediği özgüvenle Meral Akşener C H P'den ve Kemal Kılıçdaroğlu'ndan çok daha fazla şeyler isteyecektir. Yani bu oradaki birlik ve beraberlikten ziyade bu özgüven yüklemesiyle daha Millet İttifakı'nda tartışmaların çoğaldığı, gö- görüş ayrılıklarının bence konuşulacak, görüş ayrılıkların daha da artacağı bir süreç bekleyebiliriz.
Şimdi masada toplanacak. Bu konu konuşulacak mı sizce?
Yani evet, Meral Akşener e, geleceğiz, e, şöyle yapacağız, böyle yapacağız diyor ama mesele şu, bakın şunu demeye çalışıyorum.
Hı hı.
İşte bakın, eğer Siz bize, yani bunu düz okuyup da siz bizim istediklerimizi yapmazsanız bize bir artık alternatif de doğdu. Bak bizim ağırlığımızı Cumhurbaşkanı da fark etti. Belki bizi masaya bile çağırabilir. Ona göre hareket edin, biraz amiyane yorumla e, demeye çalışıyor aslında İYİ Parti. C H P açısından ve Kemal Kılıçdaroğlu açısından e, İYİ Parti taleplerini çok daha fazla göze alamama ya da göz ardı etme gibi bir e, şans bırakmadı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Onu söyleyeyim.
Peki e, Çağlar Bey, sizin de düşüncelerinizi alalım. E, Erdoğan'ın Akşener'e bir çağrısı oldu dedik. E, ama Akşener e, tepki gösterdi bu çağrıya. Masayı terk etmeyi gözden geçirmeli demişti Cumhurbaşkanı Erdoğan. E, sizce Erdoğan'ın e, bu teklifinin altında ne yatıyor? Ne düşünüyorsunuz? Seste bir problem Heh, gel- geliyor şu anda.
E, siyasetin doğasında geliyor.
Dinliyoruz.
Tamamdır. Siyasetin doğasında baktığımız zaman e, çok doğal bir süreç. Her siyasi partinin temel amacı hepinizin bildiği gibi iktidara gelmektir. İktidardaysa iktidarını koruyabilmektir. E, ki e, ben bunun üzerine de hani e, çalışma yaptığım için söylüyorum. E, siyasal beka dediğimiz bir kavram vardır ve Adalet ve Kalkınma Partisi bunu en azından uzun süre e, sürdürebilmiş bir siyasi partidir ve e, çok sıklıkla ve pragmatik hamleler yapmayı da başarı, başarabilen bir siyasi partidir ve bana kalırsa e, bu bağlamda bir siyasi hamle e, gerçekleştiriyor. E, bir tarafta e, altılı masa içerisinde e, en azından e, bazı e, gücünü arttıran, kendi başına bireysel anlamda gücünü arttıran bir siyasi parti İYİ Parti ve adaylık tartışması da malumunuz mevcut. İYİ Parti'nin bazı kurmaylarının en azından e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığına artık e, pek de sıcak bakmadığını çok net bir şekilde beyan ettiğini görüyoruz. E, tabii bu benim gördüğüm şeyi nihayetinde Adalet ve Kalkınma Partisi yetkilileri de Cumhurbaşkanı Erdoğan da görüyordur. E, bu bağlamda da bir hamle gerçekleşmiş, gerçekleştirmiştir. Bu siyasetin doğasında olan bir şey. E, yani e, bir diğer hamle mesela, biz bunu da çok fazla konuşmuyoruz. Örneğin H D P'ye yönelik bir hamledir. Bu da bir siyasi hamledir. Özellikle olası bir Cumhurbaşkanlığı seçiminde ikinci turda kalması durumunda e, işte e, H D P'nin ya da bölgedeki Kürt seçmenin tarafsız kalması nihayetinde siyasi iktidarın ciddi anlamda lehine e, gelişecek bir hamle. Biz Türkiye'de maalesef siyaseti çok duygusal, duygulara göre e, yorumlamayı e, seven bir toplumuz ve milletiz. Ve bu hamleler yapıldıkça İYİ Parti hamlesi ya da H D P hamlesi yapılınca da bir anda e, işte sosyal medyadan tutun da şeye kadar işte e, iktidar e, bütün e, butonlara basıyor işte <laughs> malumunuz görmüşsünüz ya da iktidar bütün hamlelerini yapıyor. E, yapacak. Zaten hani bu amaç bu. Ve muhalefet partileri, ben geçtiğimiz haftada söyledim, altılı masa artık bir gün meselesine döndü. Sırayla işte parti başkanlarını altın günü yapar gibi e, ziyaret etmeye gördü. Siyaset bu değil. Siyaset hamle yapabilme ve o hamlelerin karşılığını alabilme e, sanatıdır. Beğenelim beğenmeyelim. Benim de kendi kişisel görüşüm vardır. Fahrettin Bey'in de vardır. O ayrı.
Ama işin bir de siyaset yapabilme potansiyeli ve onun getirisi vardır. E bunların hepsi bir siyasi hamle ve baktığımızda Adalet ve Kalkınma Partisi de bu siyasi hamleyi gerçekleştirmiştir. E, ki e, bu çok anlaşılmaz ya da neden böyle yapıldı gibi bir şey değil. Çok basit. Dediğimiz gibi seçimler zaten yaklaşıyor ve bu hamleler de çoğalacaktır. Peki karşı tarafta bir hamle var mı? Ben hala göremiyorum. Hani gelecek toplantıda da herhalde yine öyle sohbet havasında geçecek. Çünkü yaklaşık yedi ay kaldı, sekiz ay kaldı. Hala adayın bile belli olmadı. Hatta aday konusunda konsensüsün dahi, yani bir oylaşmanın dahi olmadığını biz görüyoruz. Şimdi böyle bir ortam içerisinde siz hamle yapabilecek bir potansiyelde karşı. Ben açıkçası bu bağlamda değerlendiriyorum bunu ve bu hamlenin de bir potansiyel tartışmalara yol açabileceğinden olabilir. Bu mümkündür ama daha ziyade potansiyel tartışmaların aday belirleme sürecinde olacağını düşünüyorum. Çünkü İYİ Parti'nin özellikle tabanı içerisinde de ve bazı yöneticilerin açık ve net bir şekilde hani Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığını desteklemediğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu bağlamda Kemal Kılıçdaroğlu'nun da kendi adaylığı konusunda direteceğini düşünenlerdenim. Eğer Altılı Masa'nın adaylık konusunda ciddi bir kriz yaşama ihtimali mevcut. En azından bunu naçizane görüyorum. Ama diğeri de dediğimiz gibi iktidarın hamleleridir. E, siyasetin doğasıdır. Bu olmadan zaten e, siyaset yapmak, icra etmek mümkün değil.
Peki.
Naçizane bunu söyleyebilirim.
Çok teşekkür ederiz katılımınız ve değerli yorumlarınız için Çağlar Bey.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.